Birbirine karıştı. Milyarlık bir e, beyanda bulunulmuş ama e, çok azı gerçek anlamda e, yararlanmış. E, yani pek başarılı olmayan bir varlık barışı uygulaması oldu bu son e, varlık barışı uygulaması. E, onun ötesinde sat geri kirala e, leasing şirketlerine, e, finansal kiralama şirketlerine elinizdeki varlığı e, satıp ondan geri e, kiraladığınızda e, bu müessesenin imkanlarından eskiden zaten mümkün de değildi, yararlanamıyordunuz da getirdiği mali imkanlardan. Bunun yolu açıldı. Bir finansman modeli mali idare tarafından da teşvik edilen, mali yanları da teşvik edilen bir finansman modeli haline geldi. Az önce söylediğim gibi e-fatura, e-arşiv, e-iade başvuruları ki bir sürü form oluşturuldu. Onun ötesinde yeni nesil, yeni nesil ödeme kaydedici cihazlar bu dönemde ardı ardına düzenlemelerin yapıldığı alanları oluşturdu. Yeni T T K defter tasdikleriyle ilgili yeni süreler belirledi. Örneğin Y M Y defterinin kapanışını altıncı ayın sonuna aldı ama yönetim kurulu karar defterinin e, kapanış kaydını e, birinci ayın sonuna kadar e, diye e, tanımladı. E, vadeli çeklerle ilgili reskont uygulaması, e, Yeşilay Vakfı'na vergi avantajları falan, onları geçiyorum. Özelgeler e, konusunun önemine e, sadece bir iki değinip e, sonrasında da biraz e, somut, spesifik alanlara girelim istiyorum. Artık özelgeler yeni düzenlemeler çerçevesinde oldukça önemli hale geldi. Vergi incelemeleri sırasında normalde inceleme elemanlarının mali idarenin yeni sistemde, yani iki bin dokuzdan sonra oluşturulan sistemde verilen özelgelere aykırı rapor yazmıyor olmaları bekleniyor. Böyle bir aykırılığın tespiti halinde eğer mali idare halen o özelge çerçevesinde düşünüyor ise bu raporun işlemden kaldırılması ya da işleme konulmaması gibi sonuçlar da doğabiliyor. Özelgeler artık elektronik ortamda da paylaşılıyor olması hasebiyle özelgeden ziyade bir sirküler, hatta tebliğ hüviyetine bir nevi kavuştu. Çünkü genelin erişebileceği, genelin bilgilenebileceği bir hale geldi. Bu yasal koruma ya da verilen kuvvetle de oldukça önemli hale geldi. O yüzden E, artık hepimizin meslek mensupları olarak e, müşterilerimizin e, durumlarını mali idareyle, inceleme elemanlarıyla konuşur, tartışırken e, tartışılan konulara ilişkin özelge araştırmaları, e, gene bir görüş verirken özelgeleri dikkate almamız hususu oldukça önem kazandı. Bunun altını e, önemle çizmek istiyorum. E, hepimiz görüş verirken ya da mali idareyle konuları tartışırken bu konularda çok donanımlı olmamız lazım. Serbest meslek e, erbabının taşıt e, giderleriyle ilgili e, bir özelgeye rastlayınca hemen sizlerle paylaşayım istedim. Serbest meslek erbabına e, denmiş ki bir özelgede ikinci aracının eğer üzerine kayıtlı iki aracı varsa tamam, birincisininkini gider olarak dikkate al, e, aracın giderlerini, amortismanlarını dikkate al ama ikincisini dikkate alamazsın gibi bir özelge e, vermişler. E, bunun e, paylaşayım istedim. Onun ötesinde mesleki faaliyetin icrasında kullanılması ve e, kiralamanın işin genişliği ve hacmiyle mütenasip olması e, şartıyla kiralanan e, araçların giderlerini vesaireyi e, gider olarak dikkate alabilmek mümkündür diye de bir görüş verilmiş. Zaten aksi düşünülemezdi. E, yalnız birincisiyle ilgili e, tabii e, katılabilmek mümkün değil. E, yanınızda e, çalışanlar olabilir. Dolayısıyla e, çalışanlar dikkate alındığında e, her zaman için birden fazla aracın o büro e, çerçevesinde kullanılması ve giderlerinin de dikkate alınabilmesi e, doğal olması gerekir. E, bunlar da herhalde gözetilir. E, kredi not, alacaklandırma notu da ilgili katma değer vergisi konusu, biraz onu açmamda fayda var. E, yurt dışından e, mal ithal ettiniz. E, ithal ettiğiniz malla ilgili olarak dönem sonunda e, düşürücü, fiyatı düzeltici bir nevi iskonto e, notu geldi, alacaklandırma notu geldi. E, dolayısıyla fiyat düştü. Mali idare geçmişte e, bunlarla ilgili, bu iskontolarla, ilave iskontolarla ilgili olarak e, yapılabilir, yapılırsa da bunun katma değer vergisi açısından yapılacak bir şey yoktur derken birdenbire e, bununla ilgili olarak görüş değiştirdi. Önce dedi ki böyle bir alacaklandırma notu, iskonto notu, ilave iskonto e, gündeme gelirse yurt dışından ithal edilen mallarla ilgili olarak e, Türkiye'deki şirketin aslında fatura düzenlemesi gerekir ve bu faturada da K D V uygulaması gerekir. Önce mesele öyle başladı.
Sonra bu görüşünden vazgeçti bakanlık. E, buna gerek yok, e, fatura e, düzenleme ama e, ithal sırasında sen bir katma değer vergisi ödemiştin ya, evet, e, bu iskontoya isabet eden katma değer vergisini düzelt. Sonrasında e, en son verilen görüşte bu e, son görüşünü de düzeltti. Ya dedi e, tamam, faturaya gerek yok, e, K D V hesaplanmasına da gerek yok. E, sen e, bu iskonto notu, e, ilave iskonto e, belgesi, alacaklandırma notu, kredi not geldiği zaman e, katma değer vergisini hem bir hesapla hem de indir. Velhasıl başa dönmüş oldu ama işte başa dönmesi biraz işte kulağı tersten göstererek oldu. Bunu önemli rakamlara ulaşıyor bazı işletmelerde. Özellikle ilişkili şirketler arasında dönem sonlarında Türkiye'de yeterince kar oluşturabilmek için, emsale uygun kar oluşturabilmek için bu ilave iskontolar talep edilebiliyor. İskonto yapıp kurumlar vergisi açısından iyi duruma gelmeye çalışırken şirketler bir de katma değer vergisi problemi yaşar hale geleceklerdi. Neyse ki onun önüne en son verilen müktezayla, özelgeyle geçilmiş oldu. Bir başka e, ilginç e, mükteza e, ki bununla ilgili incelemeler de başladı. Yurt dışındaki ilişkili şirketten faizsiz kredi e, kullanılmasına ilişkin oldu. Yani Türkiye'deki şirket e, faizsiz kredi kullanıyor. E, hatta e, bazı durumlarda e, kur farkı bile olmayabiliyor. T L'ye sabitlenmiş oluyor. Mali İdare dedi ki e, emsal bedel üzerinden emsal faiz hesaplanmalı. E, faiz alınmasa bile bu emsal faiz üzerinden bir de K D V hesaplanıp beyan edilmeli. İki nolu beyanlar, daha doğrusu sorumlu sıfatıyla beyan edilmeli. Sorumlu sıfatıyla beyan ettiğini de aynı dönemde indirebilirsin. Yapmamışsan da ben incelemede bunları tespit eder ve e, gereğini yaparım diye olmayan e, faizin e, işte hesabını yapıp katma değer vergisinin peşine düştü. E, bunun aslında kime ne yararı var pek de anlayabilmiş değiliz. Bunun üzerine şirketler herhalde e, faizi hakikaten hesaplayıp ödeyip e, kurumlar vergisinden indirecekler. Dolayısıyla durduk yere kurumlar vergisi matraha aşınır hale gelecek. Bir başka ilginç konu, E, sermaye tamamlama fonu diye geçen, e, bazı işletmelerin zarar telafi fonu diye nitelendirdikleri bir uygulamayla ilgili yaşandı. E, Türk Ticaret Kanunu'nun eski üç yüz yirmi dört, yeni ona denk gelen maddesi her neyse şimdi hatırlayamadım. O maddesi çerçevesinde eğer işletmeler sermayelerini kaybederlerse belirli oranlarda ya tamamen ya kısmen bunu tamamlamak zorundalar. Aksi takdirde üçte ikiden fazlası hele e, sermayenin e, kaybedilmişse alacaklıların ya da ortaklardan birinin e, talebi halinde ya da herhangi bir sebeple mahkemenin bunu fark etmesi halinde e, ya da e, bakanlığın bunu fark etmesi halinde işletmenin feshi ve tasfiyesi yoluna gidilebilir. Kanun en azından bunu söylüyor. E, bunun önüne geçebilmek için de kanun diyor ki e, bir ya sermayeyi azaltırsın ya da eksilen sermayeyi ortaklar nakit enjekte etmek suretiyle tamamlamak zorundalar. Gene e, bakanlık da diyor ki e, sermayeyi ancak önce bir tamamlarsın, belki ondan sonra sermaye artışı da e, izin veririz. Bunların e, anlamı ve muhasebedeki e, gösterimi nedir diye baktığımızda e, sermaye, doğrudan doğruya bu tür nakit e, enjeksiyonlarını sermaye artışında kullanamıyorsanız bir fon hesabına alıyorsunuz öz varlıkların altında. Bu sermaye tamamlama fonu diye geçiyor genellikle ya da kanundaki tabirle böyle ifade etmek daha doğru. Ama bazı işletmeler zararı te- zarar telafisi fonu diye de nitelendirebiliyorlar. Mali idareye hangi aklı evvel niye sormuş bilmiyorum ama sorulmuş. Mali idarede hemen fırsatı yakalayınca cevabı vermiş. Bu gelirdir, bir de K D V'ye tabidir demiş. Bununla ilgili de e, incelemeler e, yapılıyor ve e, incelemelerde de tespit ettiklerinde bunlarla ilgili tarhiyatlar e, yapıyorlar. Haberiniz olsun. Hiçbir şekilde e, mümkün değil. E, bir tek e, yanı mümkün olabilir. O da örtülü kazanç dağıtımı e, yanı varsa meselenin, yani şirketin ana faaliyeti ilişkili şirketle ise o nedenle zarar ediyor ve sermaye yeniliyor ise bu konu onun bir göstergesidir denilebilir. Ama onun ötesinde e, sadece zarar etmiş ve e, zararı da daha sonradan kanun gereği ortaklarca e, tamamlanmış ise bundan ötürü bu bir gelirdir e, ve K D V'ye tabidir diyebilmek hiçbir şekilde mümkün değil ama deniliyor. Bunu bilmenizde fayda var. Mali idare K D V konusu Katma değer vergisi iadesi e, konusunda Nasrettin Hoca son derece yaratıcı. Hemen her gün bir yeni katma değer vergisi sorunuyla karşı karşıya kalıyoruz ve e, çoğu sorun da zaten iade tutarını azaltmaya ya da iade e, sürecini e, işte yavaşlatmaya dönük icatlar oluyor. E, işte yurt dışında örneğin dönem geçtikten sonra gelen e, faturalarla ilgili olarak e, tamam e, katma değer vergisi e, indirilemez. E, bu konu e, öteden beri e, problem değildi. Bunun yeni versiyonları çıktı. E, örneğin sorumlu sıfatıyla e, katma değer vergisi e, ödüyorsunuz. Sorumlu sıfatıyla katma değer vergisi konusunda kırk dokuz nolu yanlış hatırlamıyorsam tebliğde bir açıklama vardı ve bir sorun teşkil etmiyordu o günden bugüne. Ancak kırk dokuz nolu tebliği hiçbir açıklama yapmadan e, bu bölümlerini kaldırdılar. Yeni getirilen tebliğde de bu yönüyle e, o sarahatte bir açıklama yapmadılar. Uygulamada da farklı görüşler vermeye başladılar. Dediler ki eğer sorumlu sıfatıyla katma değer vergisi önceki dönemlerle ilgiliyse, yani iki bin on üç yılıyla ilgili olarak iki bin on dört yılında elinize fatura gelmiş ve sorumlu sıfatıyla katma değer vergisini ödemişsiniz ya da ikmalen resen tarhiyat yapılmış sorumlu sıfatıyla katma değer vergisini ödemişsiniz. Bir daha bunu indiremezsiniz. Dönemi geçti, geçmiş olsun e, demeye başladılar. Bunu bilmekte fayda var. E, ciro primleriyle ilgili birazdan ileride var herhalde. Onu e, o dönemde de e, belki bahsederim ama e, şunu belirtmekte fayda var. Ciro primleriyle ilgili olarak da e, düşük oranlı katma değer vergisine tabi mal e, satan şirketlerin katma değer vergisi iadelerinde e, son zamanlarda problemler yaratılmaya başlandı. Ancak e, ciro prim